Arkadaşlar merhabalar. İkinci konumuza devam ediyoruz. Daha doğrusu konumuzu kaldığımız yerden itibaren devam ediyoruz. Arkadaşlar sindirim sistemini en son mide işlemiştik. Mideden sonra ince bağırsak. Sevgili arkadaşlar, ince bağırsak mideden sonra hemen başlayıp arkadaşlar yaklaşık olarak insanlarda yedi ile sekiz metre uzunluğunda olan bir yapıdır arkadaşlar. Bakın aslında biz midenin daha çok fonksiyonel özellikleri olduğunu düşünüyor olsak da arkadaşlar ince bağırsağın genel özelliklerine baktığımız zaman midenin bütün özelliklerini kapsayabilecek bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda arkadaşlar besinleri kısa bir süreliğine depolamak değil de emilimi sağladıktan sonra ta ki dışarıya atılana kadar arkadaşlar devam ettiren bir yapıdır. Sevgili arkadaşlar, ince bağırsak mideden başlayıp yedi ile sekiz metre uzunluğunda olan ve kalın bağırsak ile biten bir yapı sistemidir dedik. Şimdi mide arkadaşlar ince bağırsak mide ile kalın bağırsak arasında bulunur dedik. Yaklaşık olarak yedi ile sekiz metre uzunluğunda ince bağırsağı üç önemli arkadaşlar kısma ayırıyoruz. İlk arkadaşlar midenin hemen başlangıcında yaklaşık olarak bir otuz santimetre uzunluğunda olan kısma biz duodenum diyoruz. Yani arkadaşlar ilk kısım. Duodenumdan hemen sonra jejunum adını verdiğimiz boş kısım. Bir de arkadaşlar en son kör bağırsağa yaklaşırken arkadaşlar bir de ince bağırsağın ileum adını verdiğimiz bir bu kısım var arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar ince bağırsağın çok önemli iki önemli özelliği var. Bakın bunlardan birincisi arkadaşlar kimyasal sindirimi sağlar, ikincisi ise emilimi sağlar. Bakın sadece sindirimi sağlamaz. Sindirimin yanında sindirilen besinlerin emilimini sağlayıp kana karışmasını sağlar ve arkadaşlar organlarımızın dolaşmasını sağlayan yapılardır. Şimdi ince bağırsağın içinde arkadaşlar villus ve mikrovillus adını verdiğimiz çok önemli yapılar var. Bakın villus ve mikrovillus. Yani villusların üzerinde bulunan küçük yapılardır. Bakın arkadaşlar şurada şunu bir ince bağırsak olduğunu düşünecek olursak şöyle kısa bir kız kesitini aldığımız zaman arkadaşlar şöyle bir görüntü verir bize. Bakın şu şekil yapılar var. Biz şu iç kız bakın iç kısmında şu şekil ince küçük olan yapılara biz villus diyoruz. Villusların içinde de arkadaşlar şöyle arkadaşlar çok önemli damar sistemleri var. Bunlarda arkadaşlar biz bunlara lenf damarları diyoruz. Lenf damarların etrafını gezen bir de arkadaşlar ne vardı? Kan damarları vardı. Bunlar besinlerin emilimini sağlayan yapılardır.
Arkadaşlar şurada yazdığımız gibi olayda kan ve lenf damarları aracılığıyla emilimi gerçekleşir. Sevgili gençler, midede oluşan kimus. Kimus neydi? Bakın arkadaşlar. Besin maddeleri midede sindirilirken sıvı içine karışır. Ve sıvı içine çözünen bu besin maddelerin yapılarına biz birden kimus diyoruz. Bu kimuslar aslında bir ince bağırsağa geçtikten sonra artık burada arkadaşlar hem sindirim olayı gerçekleşecek hem de emilim olayı gerçekleşecek. Bakın bizim burada dikkat etmemiz gereken en önemli olaylarından biridir. Kimus arkadaşlar mideden ince bağırsağa geçerken bakın çok önemli iki hormon. Bunlardan birisi sekretin hormonu var. Bir de koleosistokinin adını verdiğimiz bir hormon var. Arkadaşlar sorularda çok karşılaşacağız. Aşırı karşılaşacağız. üç tane hormon, sindirim sisteminde üç tane hormon çok iyi bilmemiz lazım. Gastrin hormonu, arkadaşlar sekretin hormonu, bir de sevgili gençler koleosistokinin adını verdiğimiz bu hormonları bizim çok iyi bilmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi sekretin hormonu nedir, ne işe yarar? Bir de koleosistokinin hormonu nedir, ne işe yarar? Arkadaşlar sekretin hormonu bakın nerede çalışır? Buna ilk önce bakalım. Pankreasla çalışır, bir de karaciğerde çalışır. Koleosistokinin hormonu sevgili arkadaşlar pankreasla ortak çalışır, bir de safra kesesinde çalışır. Arkadaşlar ince bağırsakta bakın sekretinin görevlerine bakacak olursak arkadaşlar ince bağırsağın içerisindeki pH'ı düzenleyen sekretin hormonudur. Peki nerede arkadaşlar bu? Pankreasta çalışır. Pankreaslarda bikarbonat iyonlarını salgılatarak ince bağırsağın içindeki pH'ın düzenlenmesini sağlayacak. Bir de karaciğerde önemli bir görev var. Arkadaşlar karaciğerin hemen alt kısmında bulunan safra kesesinde, bakın safra kesesinde depolanmış olan ya da depolanması için safra üretimini sağlayacak. Safra arkadaşlar karaciğerde üretildikten sonra safra kesesine gelerek depolanır. Bunu yapan kimdir arkadaşlar? Sekretin hormonudur. Nerede arkadaşlar? Karaciğerde. Bir de koleosistokinin hormonu var. Koleosistokinin hormonu arkadaşlar pankreasta bir de safra kesesinde çalışır. Pankreasta görevi nedir? Pankreas enzimlerinin salgılanmasını sağlar. Arkadaşlar pankreas sindirime yardımcı bir organel ve mükemmel görevleri olan bir organel aslında arkadaşlar. Organ daha doğrusu. Bu organın temel görevlerine birazdan arkadaşlar değineceğiz. Bakın arkadaşlar safra kesesi pankreasta enzimler salgılatır, ince bağırsağa bırakır. Peki bu enzimler ince bağırsakta ne yapar? Arkadaşlar karbonhidrat, protein ve yağ gibi yapıların sindirimini sağlayan yapıdır arkadaşlar. Bakın proteinler, karbonhidratlar, yağlar sindirimin gerçekleştirdiği ve daha doğrusu Sindirimin gerçekleştiği de en son kısımdır diyoruz. Bunu kim yapıyor arkadaşlar? Burada ince bağırsakta pankreasta kolesistokinin salgılattığı sindirim enzimleridir. Safra kesesi arkadaşlar, safra kesesinde çalışıyor. Safra kesesi az önce söylediğimiz gibi karaciğerin hemen alt kısmında bulunan safra arkadaşlar depolayan kısımdır. Bakın gençler, burada kolesistokinin devreye girmesinin temel görevi nedir? Kolesistokinin safra kesesinin kasılıp gevşeterek arkadaşlar içinde depolanmış olan, buradaki depolanmış olan safra suyunu ince bağırsağa dökmesini sağlar. Arkadaşlar safra sıvısının ileride detaylarını yine vereceğiz size. Şimdi bunu bunları bilmeniz yeterli. İnce bağırsakta arkadaşlar sindirim ve emilim gerçekleşir. Bunu unutmuyoruz. Bakın ağızda karbonhidrat sindirimi, midede protein sindirimi, ince bağırsakta arkadaşlar karbonhidrat, protein ve yağ üç molekülün sindirimi de var. Hatta arkadaşlar D N A, R N A gibi moleküllerin sindirimi de gerçekleşebilir. Arkadaşlar bunların sindirimi yanında bir de ne yapıyordu? Emilimini gerçekleştiriyordu. İşte bazı mide kanseri geçiren insanlarda arkadaşlar midesi alınır. Midesi alındığı zaman yaşamını bir süre devam ettirebiliyor. Bunu neden yapıyor arkadaşlar? Çünkü burada mide olmasa dahi ince bağırsağın arkadaşlar devreye girdiğini görüyoruz. Sadece yapılan şey şudur arkadaşlar. Biraz daha bakın dikkat ederseniz protein, örnek veriyorum, karbonhidratın sindirimi ağızda gerçekleşir diyor. Protein sindirimi de midede gerçekleşirdi. E bu sefer mide yok. Küçük molekül bakın ince bağırsak biraz daha arkadaşlar sıvı şeyler tüketilmesinden yarar vardır diyoruz biz bunu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sindirim sisteminin en son kısımlarından birini geliyoruz arkadaşlar. Kalın bağırsak. Arkadaşlar kalın bağırsakta hiçbir zaman hiçbir şekilde sindirim olayı olmaz. Burada temel görevi nedir arkadaşlar? Bakın dışkı dediğimiz maddenin kısa bir süreliğine depolanmasını sağlar. Ve depolandıktan sonra peristaltik hareketle kasılıp gevşeterek bunun dışarı atılmasını sağlayan yapılardır. Ya uzunluğuna baktığımız zaman da arkadaşlar burada bir ile bir buçuk metre uzunluğunda olan bir yapıdır. Gençler ince bağırsağın bakın kalın bağırsak bağlandığı noktaya biz kör bağırsak diyoruz. Hatta orada parmak gibi bir çıkıntı var arkadaşlar. Halen görevi tam olarak nedir de bilinmiyorsa biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Apandizit diyoruz. Apandizitin görevi arkadaşlar tam olarak bilinmez. Nedir, neyin nesidir? Tam olarak görevi sadece tahmin edilir. Bakın unutmayın. Apandizit kör bağırsak ile ince bağırsak arasında bulunan bir parmak çıkıntısı gibi olan yapıya biz diyoruz. Arkadaşlar kalın bağırsağın en önemli görevi, olmazsa olmazı. Arkadaşlar Aslında bazen rahatsız olduğumuz zaman fazla antibiyotik tüketmeyin diyoruz değil mi? Size temel sebebi nedir arkadaşlar? Antibiyotikler kalın bağırsakta yaşayan bir çok önemli canlılar var. Bunlar kimlerdir arkadaşlar? B ve K vitamini üreten bakteriler. Bu bakteriler arkadaşlar antibiyotiklerden hasar görebilir. Eğer bu hasar oluştuğu zaman arkadaşlar bu B ve K vitamini üreten bakteriler yaşamını bir sonlanır ve bizim ihtiyacımız olan B ve K vitamini arkadaşlar üretilemez. Biz de arkadaşlar metabolist yaşayan bu bakterilerden B ve K vitamini üretilmediği zaman bizde bazı metabolik rahatsızlıklar oluşmaya başlar. Bundan dolayı kalın bağırsakta bir, sindirim olmaz. İkincisi arkadaşlar ne olur? Su ve vitaminlerin emilimi sağlanır. Arkadaşlar kaldığımız yerden bir dakika sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Konumuzun arkadaşlar sindirim sistemine yardımcı organelleri. Sevgili gençler, sindirim sisteminde organelleri nelerdi? Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak arkadaşlar. Bir de bunlara aslında yardımcı olan, en az bunlar kadar çok çok önemli görevleri olan yardımcı arkadaşlar organlarımız var. Bakın kimler nelerdir bunlar? Pankreas, karaciğer, tükürük bezleri ve safra kesesi. Arkadaşlar tükürük bezlerini ağızı anlatırken iyi kötü değinmiştik. Ama arkadaşlar pankreas, karaciğer, safra kesesini şu an sadece anlatacağız. Tükürük bezinin temel görevi neydi arkadaşlar? Üç tane yerde salgılanırdı. Bunlardan birincisi dil altı, kulak altı, bir de çene altında bulunurdu. Temel amacı bakın tükürük salgısını salgılayarak içindeki amilaz adını verdiğimiz pityalin enzimi yardımıyla karbonhidratların sindirimini sağlamaktır. Arkadaşlar pankreas, sevgili gençler pankreasın görevlerine bakalım. Pankreas arkadaşlar midenin hemen alt kısmında bulunan karma bir bezdir. Arkadaşlar bakın hemen iki önemli özelliği var. Bunlardan birincisi arkadaşlar hem hormon hem de sindirim enzimleri üreten karma bezdir dedik. Bakın endokrin bir bez olarak Langerhans adacıkları adını verdiğimiz arkadaşlar çok önemli bir yapısı var. Bu da arkadaşlar insülin ve glikogon adını verdiğimiz çok önemli hormonlar sentezleyecek. Arkadaşlar bizim kan şekeri adını verdiğimiz şeker biliyorsunuz glikozdur. Glikozu kanımızda sabit bir oranda sağlayan kimdir? Burada arkadaşlar insülin bir de glikogondur. İşte bunlar nerede bulunur arkadaşlar? Pankreasta bulunur. Arkadaşlar bu hormonlar kanda glikoz miktarını ayarlar. Egzokrin bez olarak da akinar adını verdiğimiz acinarda yazılan hücreler var arkadaşlar. Bu da sindirim enzimi salgılar. Bakın şuraya dikkat ederseniz, dikkat edin arkadaşlar.
Sindirim enzimi, bir de hormon. Hormon olarak ne üretirdi arkadaşlar burada? Diyelim ki arkadaşlar insülin, glikogon gibi. Sindirim enzimi olarak arkadaşlar ne üretirlerdi? Bakın karbonhidrat, protein, yağ gibi moleküllerin sindirimini sağlayan sindirim enzimlerinin üretildiği kısımdır arkadaşlar. Şimdi pankreas arkadaşlar bir de pankreas öz suyundan oluşur. Pankreas öz suyuna baktığımız zaman arkadaşlar pankreas içinde üretilen bir sıvı maddedir. Bunun içinde arkadaşlar bikarbonat iyonları var, sindirim enzimleri var. Bunlar pankreasta üretildikten sonra arkadaşlar Wirsung kanalı ile, bakın Wirsung kanalı ile ince bağırsağa bağlanan Vater kapakçığına dökülür. Şimdi Wirsung kanalı pankreastan aldığı sıvıyı alarak arkadaşlar ince bağırsağa getiren kanaldır. Bir de ince bağırsakta döküldüğü kısım yer var. Döküldüğü yere de biz arkadaşlar Vater kapakçığı diyoruz. Arkadaşlar bakın pankreas öz suyu adını verdiğimiz sıvı maddesi bazik bir sıvıdır. Arkadaşlar pH'si sekiz sekiz beş nokta beş arasında değişen bir önemli sıvıdır arkadaşlar. Bunu bilmeniz yeterli. Şimdi pankreasında bir de arkadaşlar karaciğer var. Karaciğere baktığımız zaman sevgili gençler yağların mekaniksel sindirim, yani arkadaşlar fiziksel sindirimini sağladığı kısımdır. Bakın arkadaşlar mekanik diyorum, fiziksel sindirimin gerçekleştiği yerdir. Arkadaşlar karaciğer bu da midenin üst kısmında bulunur. Yaklaşık olarak bir iki iki buçuk kilogram arasında, kilogram arasında bir organdır. Arkadaşlar pankreas en önemli özelliklerine baktığımız zaman birinci önemli özelliği şudur. Kesilen bir kısmın arkadaşlar kendisini yenileme, yani rejenerasyon arkadaşlar dediğimiz özelliğe sahiptir. Önemli ikinci maddelerine baktığımız zaman da zehirli olan H iki O iki yani hidrojen peroksidi arkadaşlar zehirsizleştirir. Bakın arkadaşlar özelliklerine baktığımız zaman amonyak, alkol, ilaç gibi arkadaşlar zehirli maddelerin zehirsizleştirerek daha az zehirli bir madde dönüştürerek arkadaşlar canlının yaşamını sürdürmesini sağlar. Bakın mesela biz günlük beslendiğimiz zaman günlük besinlerle aldığımız besin maddelerinde birçok zehirli madde var. Bu zehirli maddelerden bir tanesi de arkadaşlar H iki O iki'dir. Hidrojen peroksit. Arkadaşlar bu H iki O iki hidrojen peroksitin bizim vücudumuzdan parçalanması doğayan bir şey arkadaşlar. Bakın bunu karaciğerde dikkat edin, zehirli olan H iki O iki neye dönüştürülür arkadaşlar? Şuraya bir bakalım. H iki O iki. Arkadaşlar H iki O bir de O iki. Bakın zehirli olan H iki O iki hidrojen peroksit zehirsiz olan suya ve oksijene dönüştürülür. İşte bunu yapan kimdir arkadaşlar? Karaciğer hücresidir. Amonyak arkadaşlar çok zehirli bir madde.
Amonyak sadece biliyorsunuz daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Sularda yaşayan canlılarda var. Çünkü bunda çok fazla suyla beraber seyreltilerek dışarı atılır ki canlıya zarar vermesin. Bizde de arkadaşlar aldığımız besinler sonucunda amonyak oluşur. Bu amonyağı ne yapar karaciğer arkadaşlar? Ornitin döngüsüyle, burası çok önemli. Altını çiziyoruz sevgili gençler. Ornitin döngüsüyle daha az zehirli olan, bakın daha az zehirli olan üreye dönüştürülür. Bunu yine yapan karaciğer. Arkadaşlar al tüketilen alkol ve aşırı miktarda üretip tüketilen arkadaşlar ilaçlar, bunlar karaciğerimizde bazen toksik zehir madde etkisi yaratabilir. Bu karaciğer ne yapar arkadaşlar? Hemen alkoldeki zehir oranını düşü azaltmaya çalışır ve arkadaşlar ilaç artıklarını zehirsizleştirerek artığa dönüştürerek dışarı atılması sağlar. E tabi arkadaşlar bu da şu anlama gelmiyor. Alkolü zehirsizleştirince istediğimiz kadar tüketebilir miyiz? Asla. Belli bir orandan sonra artık karaciğer ciğer arkadaşlar yavaşlamaya başlar. Hatta şiroz adını verdiğimiz bir rahatsızlık var arkadaşlar biliyorsunuz. Bu rahatsızlık nedir? Aşırı alkol tüketiminden dolayı karaciğer hücrelerin tam çalışamadığı için karaciğer hücreleri arkadaşlar ne yapar? Yağlanmaya başlar. Yağlanan bu karaciğer hücreleri kendi işini görevini göremez olur. İşte biz buna şiroz adını verdiğimiz bir rahatsızlıktır. Arkadaşlar yani istediğiniz gibi alkol tüketemezsiniz, bunu bilelim. Bir de pankreas ile arkadaşlar glikoz miktarını ayarlar. Az önce biz ne dedik arkadaşlar? Pankreasın özelliklerini anlatırken kandaki kan şekerini ayarlar. Yani arkadaşlar şurada bakıyoruz. Mesela arkadaşlar glikoz ve kim yapardı? Langerhans adacıklarıyla glikoz ve arkadaşlar bakın bunu ayarlamasını sağlayan insülin ve glikagon gibi bir tane hormon vardı. Bunun yardımcısı da olarak da arkadaşlar biz karaciğerde gösterebiliriz. Karaciğerde kandaki glikoz oranını ayarlayan bir organdır arkadaşlar. Şimdi bir başka arkadaşlar bizim mekanizmamızda arkadaşlar bizim vücudumuzda kan, kanımızda bulunan karbonhidrat, protein, yağ gibi çok önemli arkadaşlar mekanizmalarını sağlayan karaciğer. Yani yağ oranı olsun kanımızda bulunan yağ oranı, insülin arkadaşlar dediğimiz hormon oranı olabilir. Yağ protein, bunlar proteinler seyreldi biliyorsunuz. Birçok arkadaşlar yapıyı belli bir düzene koyan karaciğerdir. Bir de arkadaşlar karaciğer hücresi bir, çok da önemli bir başka hücresi var. Bakın Kupfer adını verdiğimiz hücreler bulunur. Bu Kupfer hücrelerinin temel özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar bunlar Karaciğerde ya bakın yaşlanmış olan al yuvar hücrelerini parçalayarak yeni al yuvar hücrelerinin üretilmesini sağlayacak. İşte arkadaşlar karaciğerin burada kanın hücrelerinin yenilenmesinde de görev aldığını biliyoruz. Sevgili arkadaşlar, karaciğer hakkında söyleyeceklerimiz de bunlardır. En son kısım safra kesesi. Safra kesesi arkadaşlar bu da karaciğere bağlı. Safra kesesi arkadaşlar içinde bakın karaciğerin ürettiği safra sıvılarını depolayan bir sıvı sistemidir. Arkadaşlar içinde sindirim enzimleri bulunmaz. Safra kesesi. Bunu çok iyi bilmemiz lazım ve bu çok da sorulan bir özellik. Bakın bunda sindirim enzimleri bulunmaz. Özellikleri de var arkadaşlar. Safra suyunu depolar diyoruz. Ve arkadaşlar az önce hormonları anlatırken kolesistokinin adını verdiğimiz bu hormon vardı arkadaşlar. Bu hormon ne yapardı? Safra kesesini kasıp gevşeterek safra kesesinde depolanmış olan bu sıvıyı arkadaşlar bakın ince bağırsağa gönderen bir hormondu. Şimdi arkadaşlar bu hormon safra kesesini kasarak safra kesesi içinde depolanmış olan bu sıvıyı Vater kapakçığı ile, bakın şuraya dikkat ediyoruz, Vater kapakçığı ile ince bağırsağa dökülmesini sağlıyor. Şimdi arkadaşlar az önce söylediğimiz özellik, safra sıvılarında sindirim enzimleri bulunmaz. Burası çok önemli arkadaşlar. Buna yıldız bırakıyoruz, bu notumuza bilginiz olsun. Bir de arkadaşlar sindirim enzimleri bulunmaz. Tamam, çok güzel. Ama dikkat edin arkadaşlar. Ne var burada? Mekanik sindirim sağlar. E hani biz bulunmaz diyorduk. Arkadaşlar burada düşmüyoruz. Bakın konumuzun başına döndüğümüz zaman kimyasal ve fiziksel yani mekaniksel sindirim diye ayırmıştık. Mekaniksel sindirime biz ne demiştik arkadaşlar? Diyorduk ki burada mekaniksel sindirimde hiçbir şekilde enzim kullanılmaz. İşte arkadaşlar enzim kullanılmadığı için de safra sıvısında sindirim enzimleri bulunmaz. Safra sıvısında arkadaşlar ne bulunurdu? Safra tuzları bulunurdu. Arkadaşlar bazı renk iyonları, pigment iyonları bulunurdu. Mesela dışkıya rengini veren arkadaşlar kimdir? Safra kesesinde bulunan sıvı maddesidir. Arkadaşlar burada özellikle konunun son kısmına baktığımız zaman çok dikkat etmemiz gereken önemli olaylardan biri. Karbonhidrat sindirimi nerede gerçekleşir? Protein sindirimi nerede gerçekleşir? Bir de yağların sindirimi nerede gerçekleşir? Sevgili arkadaşlar, bunu sakın unutmuyoruz. Yağların sindirimi nerede gerçekleşirdi? Bakın arkadaşlar dikkat ediyoruz. Yağların sindirimi mide, ince bağırsak. Karbonhidratların sindirimi ağız, ince bağırsak. Neden midede yoktu? Çünkü mide çok asit, asidik ortam. Bu da bazik bir ortamda parçalandığından dolayı çalışmaz. Bir de arkadaşlar protein sindirimi vardı. Protein sindirimi de mideyle başlar, ince bağırsağıyla biter arkadaşlar. Arkadaşlar konumuz bu kadar. Bir dahaki konuda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.